Merhabalar, Şefika'nın Mutfağı'na hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. 1 kilo kıyma, rendelemiş olduğum 1 adet soğan ve 1 diş sarımsak, yarım adet beyaz bayat ekmek, 1 çay bardağı galeta unu, 1 adet yumurta, 2 yemek kaşığı yoğurt, 3 çay kaşığı tuz, 1'er çay kaşığı kimyon, karabiber ve kekik. Hepsini birlikte yoğuruyorum. Üstünü streçle kaplayıp buzdolabında 1 saat bekletiyorum. Mandalina büyüklüğünde yuvarlaklar alıp köftemi yuvarlıyorum ve önceden yağ koyup ısıttığım tavama da koyuyorum. Afiyet olsun.